Dostlar, epeydir böylesi videolarla karşınızda olamıyordum. Çünkü son 15 gündür çok yoğun bir şekilde kendi bölgemde, İzmir 2. bölgede saha çalışmalarına devam ediyorum. Az evvel Menemen'in çok güzel bir köyünden, Haykıran köyünden geldim. Ayağımın tozuyla size söz verdiğim videoyu çekmek istedim. Özlemişsinizdir diye de düşünüyorum. Muazzam ilgisi var İzmirlilerin. Her gittiğimiz yerde küçük şirin bir parti minibüsümüz var. Minibüsün önünü kesiyorlar. Umudumuzsunuz diyorlar. Biz de bu umudu büyütmeye çalışıyoruz. Bu akşam videoya bir market fişinin öyküsü adını verdim. Çünkü bu fiş çok önemli. Bu fiş benim emanetim. O fişi sizinle paylaşacağım. İzmir depremzedeleri üzerinden neredeyse 3 yıl geçti İzmir depreminin. Hala başlarını sokacak bir konut bulabilme derdindeler. Kiralar çok yüksek, ödeyemeyecek durumdalar ve olmadık evlere çok yüksek kiralar veriyorlar. Bir taraftan o depremzedelerle buluşmuştuk Bayraklı'da. Onlardan biri bir market fişi teslim etti bana. Kısmet Çiftliği'nden yapılmış bir alışverişin fişi. Kendisi emekli, depremzede ve kanser hastası. Doktor protein yemesi gerektiğini, et yemesi gerektiğini, kansızlığı olduğunu söylemiş, öyle aktardı. O da uzun zaman sonra marketin kasap reyonundan ilk kez kıyma almış. 1 kilo kıyma, hemen söyleyeyim size, 1 kilo kıyma 321 lira. 1 kilo da kuşbaşı almış, 172 lira. Altında yazıyor toplamda 494 lira. 494 lira. Dedi ki epey bir süre markete gitmeyi düşünmüyorum. Bunları aldım ama ayın sonunu nasıl getireceğimin öyküsü. Şimdi bu kıymayı aldığı için muhtemelen bu ay içerisinde başka şeylerden kısmak zorunda kalacak. Kısarak, kısarak, kısarak hayatlarımızdan ömür gidiyor. Ömürlerimizden ömür gidiyor ve bu da Türkiye İşçi Partisi'ne bu kritik seçimde çok büyük bir rol, çok büyük bir sorumluluk yüklüyor. Bana da çok büyük bir sorumluluk yüklüyor. İki pazar, bu pazar bitti. Önümüzdeki pazar, bir de bir sonraki pazar. Sadece bu kadar var seçime. Sonrası zaten sandık başındayız. Bana çok büyük sorumluluk yüklüyor çünkü ben yıllardır sizin önünüzde, sizin karşınızda söz söylüyorum televizyonda. Hiç sizi aldatmamış olmakla gurur duyuyorum. Ben böyle ünlendim. Neyse ki çok şükür, şükür ki aldığım haksız yere aldığım bir ihaleyle, kamudan alınmış ihalelerle zenginliğime zenginlik kattığım için ya da kötü bir şöhretle işte iktidara yaranmaya çalışarak 40 takla atarak ün kazanmış bir kardeşiniz değilim. Yaşar Kemal nasıl dünya çapında ünlüyse hep o örneği veriyorum. Kahramanımdır çünkü. Ben de yaptığım işle, gazetecilikle ya da sol deyince akla gelen isimler, Aziz Nesin nasıl ünlüyse, Ya da Zülfü Livaneli nasıl ünlenmişse zaman içerisinde ben de hasbelkader sizin tarafınızdan tanındım ve galiba da sevildim. Ve beni sokakta çeviren, sokakta gördüğü yerde sarılan gerçek hislerdir bunlar. Öpmek isteyen, bana derdini anlatanların bana emanetleri benim için çok kutsal. O emaneti taşıyacağım Ankara'ya. 21 yılın hesabını sormak üzere yola çıktık. Gidiyoruz malumunuz ve özellikle son 10 gündür rekor sayıda yeni üye katılıyor Türkiye İşçi Partisi'ne. Türkiye İşçi Partisi'nin büyüttüğü umut 2013 Haziran'ından beri, Gezi'den beri gözlerimi yaşartmamıştı bu topluma dair duyduğum umut. Ve ben son bir hafta 10 gündür aynı şeyleri hissediyorum. Toplumsal muhalefet karşılığını bulamıyor siyasette, bir partinin çatısı altında deniyordu. Sanırım artık bir partinin çatısı altında o giderek büyüyen toplumsal muhalefet, o 8 Mart'larda, o feminist gece yürüyüşlerinde, Gezi'den sonra da polisle karşı karşıya gelen cesur kadınların büyüttüğü muhalefet, bu ülkenin gençlerinin barınma sorunu çözülmemiş, yurt sorunu çözülmemiş, nerede kalacağını bilemez gençlerinin büyüttüğü muhalefet galiba 10 yılın sonunda Türkiye İşçi Partisi'ni meclise daha da güçlü taşıyacak ve bu yüzdendir ki siyaset erbabı diye tanımlayabileceğim, siyasetten başka yapacak işi olmayan, siyasetle ünlenmiş, siyasetin çarkları arasında değişime de uğramış, gerçeklik duygusunu yitirmiş bazı kişileri rahatsız etmeye başladı galiba. Her yerden Türkiye İşçi Partisi ile ilgili eğer onlara oy verirseniz şöyle olur, bunlara oy verirseniz böyle olur diye açıklamalar geliyor. Bakın çok net İzmirlilere de bunu söylüyorum. İzmir özelinde konuşmam gerekirse evet, bir ittifakla seçime giriyoruz. Yeşil Sol Parti ile birlikte Emek ve Özgürlük İttifakı ile Türkiye genelinde bir baraj sorunu yaşamıyoruz. Bu yüzden İzmir'de de benim milletvekili seçilebilmem için ikinci bölge birinci sırada adayım. Sadece hadi yuvarlayalım yukarı doğru 100 bin oy yeterli. İkinci sırada İzmir'in çiftçisi Mehmet Kani abi var. Onun meclise gelmesini çok önemsiyorum. İzmirli çiftçinin o kadar çok derdi, sorunu var ki bu kıymanın bu kadar pahalı olması da besicinin aslında bugüne kadar ihmal edilmiş olması. Sebzenin, meyvenin, soğanın pahalı olması çiftçinin ihmal edilmiş olması, ihmal edilmiş de yanlış kelime aslında, tercihlerdir iktidarı şekillendiren, çiftçiden yana tercihte bulunmamış olmasıdır iktidarın bunun müsebbibi. Şimdi Mehmet Kani abinin gelebilmesi için 200 bin oy gerekiyor sadece. Hep diyorlar ki senin için 100 bin oy gerekiyormuş İzmir'de de 95 binde kalırsan. Ben de şu yanıtı veriyorum. O geri kalan 5 bini tamamlayabilmemiz için enerji harcayalım. Gelin bunu tartışmak yerine geri kalan 5 bini nasıl tamamlayabiliriz? Çünkü Türkiye İşçi Partisi'nin Türkiye'nin bu kırılma noktasında 21 yıllık AKP iktidarı sona ererken mecliste tüm gücüyle temsil edilmesinin çok önemli olduğunu, sol sosyalist değerleri, emeği, adaleti, barışı savunanların mecliste çok güçlü temsil edilecek olmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, diyelim ki 95 bin oy aldım. Ben de milletvekili seçilemiyorum. İzmir'de şöyle bir durum var. Birinci parti olan Cumhuriyet Halk Partisi, oylar evet Cumhuriyet Halk Partisi lehine işleyecek. Ama Türkiye genelinde düşünecek olursak bunu sadece bu durumu TİP'le ilgiliymiş gibi anlatıyorlar. TİP'ten çok rahatsız oldukları, Türkiye İşçi Partisi'nden çok rahatsız oldukları için. Diyelim ki İYİ Parti ya da CHP 355 bin oy aldı, 3 vekil çıkarttı. Kalan 55 bin oy o kime yarayacak? Yani bu TİP'le ilgili bir durum değil ki zaten. Sadece TİP'le ilgili değil. Ama herkes TİP'i işaret ediyor, Türkiye İşçi Partisi'ni işaret ediyor. Aslında bu bir taraftan da hani demek ki iyi bir iş yapıyoruz. Demek ki halka gerçekten dokunduk dedirtiyor. Bizi umut dolduruyor. Şimdi AKP'nin işine yarar diyorlar. AKP'ye geride kalan yıllar içerisinde en sağlam muhalefeti kim yaptı Allah aşkına? Erkan Baş, Sera Kadıgil, Ahmet Şık, Barış Atay yapmadılar mı? Şimdi o 4 kişiyi 40 kişiye çıkartabilirsek Türkiye'nin bu kritik döneminde neler olabileceğini bir düşünün isterseniz. Şimdi AKP'nin işine yaraması söz konusu bile değil ama CHP'yi birinci parti çıkartmak istiyoruz diyenler var. Sistem Cumhurbaşkanlığı sistemi hali hazırda. Evet, değiştirmek istiyoruz. Bunu yeniden parlamenter sisteme, güçlendirilmiş parlamenter sisteme döneceğiz. Başbakan seçmiyoruz ki. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de zaten en güçlü adaya bir pusulada oyunu basacak seçmen. Yani bir oy TİP'e, bir oy Kılıçdaroğlu'na diye boşuna duvarlara yazmıyorlar. O Cumhurbaşkanlığı pusulasına Kemal Kılıçdaroğlu'na bastıktan sonra mührü. İçiniz rahat olsun. Bir oyla da muhalefeti şekillendirebileceksiniz. Orada da şunu düşünün. Siyaseti bir meslek olarak gören, bundan başka geçim kaynağı olmayan, zenginleşme aracı olarak gören, halkla bütünleşmeyen, bir kez olsun ömründe toplu taşıma aracı kullanmamış olan, makam araçlarına çok alışmış olan, parti genel merkezlerinde bina dışına çıkmamış, Ankara kulislerinde iş bitirmeye alışmış olanlar mı? Yoksa Egeli çiftçi Mehmet Kani, 25 yılını sizin gözünüzün önünde geçirmiş olan İrfan Değirmenci, Muğla'da çevre direnişinin bugün sözcülüğünü yapmış Mehmet Aslantuğ, bedel ödemeyi göze almış, kaybetmeyi, yani kendi ününden de, kendisine toplumda gösterilen sempatinin bir bölümünden de, belki elinde avucunda olan paradan da kaybetmeyi göze almış ama yeter artık. Bu kritik seçim, bu seçim. Ve o seçim bu seçimdir. Ben elimi taşın altına koyacağım diyenler mi sizi temsil etsin? Karar vereceksiniz. Bu kadar basit. Ben eminim ki herkesi şaşırtacak çıkan sonuçlar ama Türkiye İşçi Partisi orada Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir tahterevalli gibi, Doğan Ergün öyle anlatıyor, bizim genel başkan yardımcımız. Çok değerli bir bilim insanı aynı zamanda, bir tahterevalli gibi. Sağ o kadar ağırlık verdi ki tahterevalliye, sol hafif kaldı Türkiye'de. 12 Eylül'den beri özellikle. Şimdi Millet İttifakı'nın listelerine baktığınız zaman zaten Cumhur İttifakı'nı hiç saymıyorum. Yanına yeniden Refah Partisi'ni, Hüdapar'ı yedeklemiş durumda ve yani İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyenler neredeyse düşman bilecekler. Diğer tarafta da İstanbul Sözleşmesi'nin adını ağzına almayanlar var. Biz işte o yüzden o mecliste olmalıyız. İstanbul Sözleşmesi yaşatır diye haykırmak üzere orada olmalıyız. Ha, listelere bakıyorlar. İzmir özelinde yine konuşacağım. İkinci bölgede listelerde 2010, yani muhalefetin en güçlü muhalefet ittifakının öyle söyleyeyim listelerinde işte 7. sırada, 4. sırada 2019'a kadar AKP'nin içinde yer almış ve çok sonra AKP gemisinden ayrılmış isimler var. Onların altında çok daha değerli başka isimler var. Gönül istiyor ki onların altında yer alan isimler daha yukarılarda olabilsin. Ya da o listede bu İzmir'de ikinci bölgede 8. 9. 10. sırada yer alan çok değerli isimler keşke kıymetleri bilinseydi de daha yukarıda olabilselerdi ama onun yerine böyle bir tercihte bulunmuşlar ve seçmene şunu söylüyorlar. Şimdi senin önüne biz 1-2 yıl öncesine kadar AKP'nin içinde görev almış isimleri aday diye sunuyoruz. Mecliste de bizim çoğunluğu elde etmemiz lazım. Mecliste çoğunluk nasıl elde edilir ben size söyleyeyim mi? Mecliste çoğunluk şöyle elde edilir. Bu toplum yararına, bu halk yararına ne varsa Türkiye İşçi Partisi o değişiklikte toplumun, halkın yararına el kaldıracak ve işleri kolaylaştıracak. İstanbul Sözleşmesi'ne dönülsün diye el kaldıracak örneğin. İşçi emekçi hakları söz konusu olduğunda bir düzenlemede Türkiye İşçi Partisi buradayız diyecek. Bu ülkede barış adına yeniden huzur hakim olsun diye kardeşlik adına bir adım atılmak istendiğinde Türkiye İşçi Partisi buradayız diyecek. O yüzden o meclisin çoğunluğunda Türkiye İşçi Partisi'nin olmasının da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çok az kaldı seçimlere, sandığa çok az kaldı. Ve seçmene öyle inanıyorum ve güveniyorum ki şaşırtacak birçoklarını. Siyaset erbabını çok şaşırtacak Türkiye İşçi Partisi. Benim ömür billah bundan sonra siyaset yapma gibi bir derdim yok ama bir sorumluluğum var. Bu market fişini sizsiniz bunun müsebbibi diye bu ülkeyi yıllarca yönetmiş olanların yüzüne fırlatmak gibi bir sorumluluğum var. Sizi o kürsülerde daha iyi konuşarak, daha etkili konuşarak, hesap sorarak, suçluların yargı önüne çıkarılması için baskı yaparak Ve onların aklına gelmeyen düzenlemeleri gündeme getirerek savunacak vekillere mi ihtiyacınız var? Yoksa genel başkanların iki dudağının arasından çıkmış, çok da tanımadığımız, çok da hani sesini duymadığımız, bilmediğimiz, bizim için ne yapabileceğini bilmediğimiz isimlerin mi o mecliste olmasına ihtiyacınız var? Bunu değerlendireceksiniz, siz en iyi şekilde değerlendireceksiniz. Bunu çok iyi biliyorum. Çocuklar okula aç gidiyorlar. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Kutlu olsun diyelim bir kez daha. Çocuklar okula aç gidiyorlar. 2 milyondan fazla çocuk aç. 7 milyondan fazla çocuk yoksul. Yapılan son araştırmalara göre 1 milyona yakın kız çocuğu okula gidememiş. Son yıllarda okuldan uzaklaşmış durumda. Bu meselelerin çözülmesi için biz orada olacağız. Geride bıraktığımız dönemde yapılanlar da teminatımızdır. TİP'in, Türkiye İşçi Partisi'nin çocuklara 3 öğün ücretsiz yemek verilsin teklifini reddedenler sonra bir öğün lütufmuş gibi verebildiler. Hayır, yatağa aç gitmeyecek hiçbir çocuk. Bunun için oraya gidiyoruz. Ben umut doluyum. Bu pazar bitti. Önümüzdeki pazar ve sonraki pazarda semt semt, cadde cadde, sokak sokak dolaşmaya, seçmene değmeye, gözlerinin içine bakmaya, onlara söz vermeye ve emanetler almaya devam edeceğim. Yine başka bir videoda fırsat bulabilirsem, umarım bulabilirim. Buluşuruz. Sorularınız varsa bu gönderinin altına yazın. Ama troller, çok fazla görevliler var. Yalan yanlış bilgileri yayarak Türkiye İşçi Partisi'ni büyüttüğü bu umudu baltalamak isteyenler var. Onlara da dikkat edin, sosyal medyada yazıp çizenlere. Size emanetiz, en baştan söyledim. Bu emaneti, karşılıklıdır emanet, hakkıyla taşıyacağımızı biliyorum. Yine görüşeceğiz.